Merhabalar. İsmim Hüseyin. Sarp Lojistik'in bakım yetkilisiyim. Daha önce Eti tarafından inşaat mühendisi Fatih Bey ile beraber yaklaşık 5 aydan beri derz dolgusuyla uğraşıyoruz. Herhangi bir sonuç şu ana kadar bizim için olumlu durumda olmadı. En son King İzolasyon'dan Ayhan Bey ile beraber bir çalışmamız oldu. Ayhan Bey'in bu getirdiği yüzey epoksisiyle alakalı bir başarıya ulaştık. Sadece iyi bir orana ihtiyaç kalıyor. Onun dışında İstanbul firması ve Bursa firmasından, en sonunda İzmir firmasından yaklaşık ben kendim 5 ayda 12-13 firmayla görüştüm. Fatih Bey de yaklaşık 1,5 yıldan beri 20 firmayla görüştüğünü söyledi. Buna rağmen herhangi bir şey tutturamamışlar. İnşallah biz yaklaşık bir ay önce bu işi başardık. Bu çalışmayla beraber de bu işi canlandırmış olacağız. Teşekkür ederiz. Herkese de tavsiye ederiz. Özellikle de olacaksa King İzolasyon'dan Ayhan Bey'le çalışın.